Bu öldüreceğim onu.
Yunus girecekmiş, Yunus.
Hadi
Örtme diyor.
Ben de oraya giyeceğim. Baba ben oraya giyeceğim.
Tamam sen bir çık, kardeşim bir girsin hele.
Hadi mi?
Yakarım ikinizi de ha. Lan sigarayı yakmadan söndü bu.
Ben oraya giyeceğim. O da benim. Hadi mi? Atma. O yüzden bilebilirsin. Atma. Baba.
Sigara içiyorum oğlum, çok yanaşma, duman gelir.
Baba, bir duman gelmiş, hasta olmuş.
Yapma be. Düzelmiş mi sonra? Sigaranın üstünde resmi var değil mi? Ya onun için fazla sokulma.
Baba,
Bak kardeşin girdi gardırobun içine.
ben de,
Tamam dur dur girersin dur.
ben de ardına giyeyim.
Tamam sen de altına gir hadi. Ranza gibi oldu, oturun orada.
Değil mi de?
Sigaramı içeyim, gireriz içeri. Burnunu mu karıştırıyorsun lan?
Baba bak.
Ee, gördüm. Ört bakayım kardeşini, gene açarsın.
Ne ataydım?
Yavaşça çeker, yavaşça. He.
Şimdi at.
Dur daha örtmedi ki oğlum, korkma o kadar. Tamam tamam abisi korkuyor. O da benim gibi kapalı alanlara giremiyor.
Yok girmedim.
Açık dursun öyle. Hadi sen de gir aşağı gir.
Taba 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 taba. Sakın atma. Dur dur. Baba ben oraya giyeceğim.
İyi bu tarafa gir hadi sen.
Oraya sakın. Şuradan.
Heh, yavaş. Sıkıştırma kardeşini. Tamam itikle itikle tamam.
Yavaş yavaş.
Ama ben ne çekeceğim?
Abisi. Dur Yunus.
Ama ben ne çekeceğim?
Sen azıcık bekle oğlum. Çık sen babam. Elin sıkışacak. Çık sen. He. Abi girsin sen de girersin o tarafa, oldu mu? Tamam, bir girsin abi bir sefer. Hadi gir. Yapma Yunus.
Girdim.
İyi yaptın. Aferin. Şimdi çık. İtikleme Yunus, bak döveceğim ha. Sıkışacak abin orada.
Yunus ötme. Ben oynuyorum. Şimdi ödeliyim. Şimdi ödeliyim. Aa. Baba ben oraya çekeyim mi?
Nereye?
Oraya.
Raf çöker oğlum. Seni kaldırmaz. Kardeşini öyle böyle çeker de seni çekmez o.
Hadi mi? Ödeyim mi? Benim
Hadi sigaram az kaldı. Bak bitince gideceğiz ha.
O ne?
Sigara.
Babam bu yana gitti.
İzmarit.
Evet. Bu yana gitti.
Tütün. Tamam gir hadi gir. Gitme abisi sen de, o biraz oyalansın orada.
Bu yana gitti. Ben de. Dur, şimdi bana bu şey.
Oğlum sen gitme, sıkıştırma işte onu orada, az bekle.
Konuşkan. Attım ya.
Ya ne oldu, girdin çıktın. Dur dur dur, abinin ayağı sıkıştı, dur.
Ötme böyle diyorlar. Ben de bu yana geldim.
Girersin dur, çıksın abin o zaman.
Ötme. Bu ne? Kaçacağım. Kırık mı? Hani bir. Şimdi yedim. Şimdi yedim.
Ne gülüyorsun lan? <laughs>
Açma.
Hadi tamam, kapıyorum hadi.
Baba biraz daha oynayalım.
Yeter oğlum, yeter.
Baba gene.
Sonra gene geliriz. Durmuyorsunuz ki. İçeride oyuncaklarınızla oynayın hadi.
Duyacağız. Duyacağız. Baba ben oraya gireyim mi?
Tamam gir oğlum. Ben de gireyim. Hepimiz girelim. Babaanneyi de çağıralım. Anne de gelsin. Kardeş de gelsin. Altımız girelim oraya, tamam mı?
Tamam.